Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda 3 kişiye Royal Pass verecektik. Çekiliş sonuçlarını şimdi açıklıyorum. 3 kişiye kazanan 3 kişiye açıklıyorum. Tekrardan bugün 3 kişiye Royal Pass vereceğiz. İlk önce kazanan kişileri açıklayalım. Kazanan arkadaşlarımız bana Instagram'dan ulaşabilir. ID'lerini bana oradan atabilir. Akşam atarız Royal Pass'larını. Bugün de 3 kişiye tekrardan Royal Pass vereceğiz. Yapmanız gerekenler beni tekrardan Instagram'dan takip etmek. Yorumlara Instagram isminizi bırakmak. Bak tekrardan söylüyorum. Instagram isminizi bırakmak. ID bırakmayın, gizleniyor. Ve videoyu beğenmek. İsterdim herkese çıkartmak ama benim elimde olan bir şey değil, kusura bakmayın. Her gün 3 kişiye Royal Pass vermeye devam edeceğiz. Hadi artık videoya geçelim. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Bak tam ortalık çatıyı.
Abi beni dövdüler.
Belli oluyor, belli oluyor.
Her yaralı gibi benim de bir tarafım yıkık.
Senin de aynı şekilde bayılman lazım bak. Şimdi yalvarın, yalvarın, yalvarın.
Vurma vurma, öldürme.
Bak izleyin, izleyin nasıl öldüğümü izleyin bak. İki kişinin arasında kavga çıkmışsa bu üçüncüyü üç maydanoz oluyor olaya. Arkadaşlar bak. Beni görüyor bak, ben rakibi görmüyor, ilk beni görüyor. E çünkü niye ben gariban herifim, her yerde dikkat çekiyorum.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Sen vurursun onları.
<laughs>
Bunlar kaçtı galiba alana.
Arkadaş ya.
La yardım edin.
Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek.
Bakın burada yol bekleyen ne var? Bakın her sabah geliyor burada. Rızkını bunlardan önce alıyor. Hayvanlara merhamet edin. Allah kıyamet gününde size rahmet etsin. Al bismillah.
Ya 3 numara sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? Mal mısın koyayım? Mal mısın oğlum? Allah.
Yarın yine gel, tamam mı? Bakın gördünüz arkadaşlar. Bu videoları paylaşıyorum ki insanlar görsün, çocuklar dans ve küfür izlemesinler.
Ya ne kadar eşek varsa burada ya. Eşek misin ne?
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Kaçma, yüzgeçlerine kurban oldum. Kaçma. Ağzını açtım, ağzına girdim.
Mal lan oğlum, salak mısın sen?
Evet.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Help! Dedeciğim.
İntihar etti ya. Karı meselesinden.
O ananı bacı. Tamam mı? Çünkü hak ediyorsun ki buna ananı bacı. Ananı bacını. Kaldırma kanka.
La oğlum.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Senin anan.
Niye küfür ediyorsun lan? Niye küfür ediyorsun? Durduk yere.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Çocuğu ana bacını. Oğlum sizin gibi yavşak insanlar olduğu sürece dünya nasıl bozulmaz?
Ah canım kardeşim, sen benim en iyi arkadaşımsın.
Şimdi ben senin ananı nasıl...
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Hayvan herif!
İkidir kurtarıyorum, bir daha kurtarmam. Şey oldu, ikidir kurtarıyorum ha. Şöyle sen bunu kurtarmaya gelmişiz. Vatanı kurtarmaya gelmişiz, bu bizimle.
Thank you. Help!
Kusura bakma ama.
Thank you.
Sende biraz gerizekalılık var mı?
Oğlum ananı ne yapıyorsun?
Ya beni kim bildirdi ya?
Ben bildirdim tabi. Kerim öyle işte.
Abi niye bildirdin abi? Ban yedim abi.
Hadi git. Git abi.
Mert Can abim demiş ki kardeşim senden bir ricam olacak. Bu oyunu eşimle birlikte oynuyorum. Acaba eşime oynarken troll yapabilir miyiz? 5000 like gelecek demiş. Gel abi gel yapalım yani. Ama <laughs> eşinden seni ayırırsak yani ona üzülürüm bak. Bakalım lobide neler konuşacağız. İzleyip görelim sonunda neler olacak.
Kardeşim benim vay selamünaleyküm.
Aleykümselam, ses var mı?
Var var.
Ha, hoş geldin.
Benim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Asıl sen hoş geldin kardeşim ya.
Şimdi ne yapacağız ya?
Ne var ne yok.
Yorumunu gördük. Güzel bir yorum var YouTube'da.
Aynen. Ya şimdi ben bu oyunu hanımla beraber oynuyorum biliyor musun? Hadi.
Evet.
Yani çok sakin bir insan benim eşim. Oyun oynarken falan hatta ben bazen sinirlenince bana kızar. Niye bu kadar sinirleniyorsun? Ne gerek var gibisinden. Niye küfür ediyorsun? Acayip de küfür ederim ayıptır söylemesi.
Evet.
Oyun oynarken. Dedim, bir de ben dedim bir iş yapayım böyle bir kızdırayım bakalım. Kızdırmaya çalışalım yani. Kızacak mı edecek mi?
Kızar mı yani?
Hiç böyle kızdırıp nasıl?
Yani ben yaparsam kızar gibi geliyor.
Bilmiyorum. Şu an istek atıyor bana. <laughs> Şu an bana istek atıyor hanım.
Bir dakika, istek sen kabul etme şimdi. Sen ne olacak biliyor musun? Taktiğimiz ne biliyor musun? Madem öyle bir yorum yaptın, trolle dedim. Şimdi beni tanımıyor değil mi?
Yok, tanımıyor.
Tamam, beni tanımıyorsa güzel. Şimdi ben lobiden çıkacağım. Sen diyeceksin ki
Hı hı.
işte şey diyeceksin. Ben diyeceksin bayrak atıyorum diyeceksin. Bugün bayrakta oynayalım diyeceksin. Sen bana istek atacaksın. Ben bayraktan gelmiş gibi yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Sonra ben oradan hemen yazacağım. Ben sesimi açmayacağım için. Oradan hemen yazacağım ben. Lütfen beni atmayın diyeceğim.
Tamam.
Sen de acıyacaksın bana, başlayacaksın beni.
Güzel. <laughs> Çok iyi valla.
Tamam.
Şimdi benim baldız da var. Onu da çağıracağım ben şimdi. O da tam tersi biliyor musun abi?
Oo, süper olur. Tamam, sen hepsini çağır.
O da şimdi
<laughs>
Oturan bayan mı? Oturan bayan mı?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ses var mı?
Sesim yok, atmayın lütfen.
Ama sen her zaman da
Senin görevin için.
Ulan odaya bayan gelmiş, haberimiz yok. Yapma ya.
rakip yapıyorum butu. Benden yapmıyor
Pardon
Bu ne?
ki.
kardeş, sendenmiş o ya.
Allah'ım yarabbim. Ne yaptı bu manyak? Bu ne fırlatıyor? Beni öldürecek bu 4 numara. Bak. Yine bir şey atıyor bana. Beni fırlatıyor sürekli ya.
Ulan sen utanmıyor musun eşşoğlu eşek?
Ya atın şunu ya.
Mert kim bu 4 numara?
Atın. Bu manyetik silah neymiş bakayım.
Uçuyor uçuyor. Betül oyalanma da.
Ne oyalanmadan beni atıp duruyor.
Çok sakin bir insan benim eşim.
Oha çok kötü bir şey lan bu.
Mert.
Hı.
Bak bu beni atıp duruyor vallahi.
Kim o ya?
4 numara.
Oturan bayan diye mouse.
Lan nerede o? Çok sakin bir insan benim eşim. Lan neredesin?
Tuzak mı kurdun?
Sen burada ne işin var Betül ya?
Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Adam beni atıp duruyor diyorum. Sen anlamıyor musun lan?
<laughs> İşte gülüyor. Aha.
La.
Lan yandın ya.
Şimdi bana sardı ya. La Cömert bak yeminle nerede banlanıyorsa banlarım ben bunu. De öldürecek bu beni. Oyun alanının dışına atıp duruyor.
Bunu öldürme.
Ben nasıl öldüreyim hayatım onu?
Bak şimdi bana saracak bak.
Bak yine atacak oyun alanının dışına beni ya. Şerefsiz herif.
Yok ki bombam. Yok mu bunun bomba?
Ya oyun alanının dışına atıyor. Banman yok mu?
Bomba mı?
He. Size atıp durayım hep bu geri geriye.
Çocuğu.
Çok sakin bir insan benim eşim. Hatta gel atla arabaya.
Şerefsiz. Hani nerede? Araba nerede? Gel. Binecek şimdi arabaya.
Ay ben şuraya binsem.
Tamam binmeye gerek yok, bırak ya.
Allah Allah. Ne molotof at şuna molotof. Yok mu molotofun?
Yok molotofum.
Ben attım işte gelmedi o da bana attı.
Bunu...
Lan yanacağım ya. Beni yakacaksınız lan.
Şerefsiz molotofa çekiyor adamı ya.
Dur ya dur, çıkma dur.
Az bir şey diyeceğim. Çıkma çıkma, bırak bırak çıkma. Olsun çıkma. Oyun sonunda nasıl banlanıyorsa banlayalım şerefsizi ya.
Çok sakin bir insan benim eşim.
Suyun içine girsin.
Merhabalar.
Lan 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 lan.
Ya yine gelmiş peşinden beni alana atıp duruyor. Sokacağım ya. Bak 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 bak.
Dur bassana mikrofonu konuşsana.
Tamam, şu çıkınca nasıl banlanıyorsa onu yapacağız.
Yap kardeş yap. Bana batarız şimdi yap. Haydi. Hadi bir daha.
4 numara bir dur da kardeşim, oyun oynuyoruz ha.
Sen karışma lan eşşoğlu eşek.
Bak. Bak beni atıyor şimdi.
Bak beni attı.
Bu çocuğu geliyor hala ya.
Bana küfür etme ama.
Ne olur. Hadi denizin altında da yapmış hadi. Hadi yap.
Şey ne yapıyor?
La denizin altında da yapıyor bu şerefsiz. Bak yemin ederim bak. Ya döverim ben bunu bak. Bu şerefsiz nasıl banlanacaksa banlayalım. İşim bitti.
Hala öldüremediler.
İşim bitti senin işin.
Aha banladın mı Sümeyye?
Ben banlamadım. Yalan konuşuyor şu an, uyduruyor.
Ban atsın diyor.
Atmadık ki.
La uyduruyor hadi.
Demek ki geldi yedi en son.
Oyun yapmış olabilir.
Ha dondu işte.
Biz atmadık aşkım.
Oğlum oyun yapmıştır belki. Ki sürekli takım arkadaşlarını şey yapıyor. Salak.
Daha atmadık dur. Ben işe geçeceğim artık. Oturur musun? Yap bakayım.
Oğlum oyunu ne yapmışlar lan?
Tamam yap.
Oyun oynamak zorlaşmış şimdi.
Görüşürüz kardeşim.
Hoşçakal.
Çok sakin bir insan benim eşim.
Açın yere. Öldünüz yere.
Ben malım.
Orada robot var.
O zaman bir numaranın ismine bak diyor.
Duramam.
Çıkarsam ananı.
Hop. Lionel Ronaldo top alıyor. Dayı gel paslaşak. Git orada bana pas at. Volkswagen pas at değil ha, pas at. Anladın mı? İnceyi anla. At dayı, pas at dayı. Bu kadar bencil oynama. Sonra niye anama küfür pas at.
Ya.
Pas at.
Oğlum bir şey yapıyor. Oğlu. Bir numara ananı bacını.
Sen topu bana at. Ben sana geri. Top. Top. Hadi dayı anla artık. Ya bu eşeklerden bir topu alayım da ben.
Oğlum çocuğu.
Ben kaldıracağım.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Dayı gel paslaşak. Git orada bana pas at.
Aman. Bir tane çat ya. Al. Değil mi?
Aa, öldü.
Bir numara anam değil mi?
Aa.
Ha? Anam değil mi? Ha?
Ne lan onu bu?
Adam. Ha?
Niye dört kişilik açtınız ki? Üçümüz oynasaydık diye.
Let's fight.
Osuran bayan abla, bayan yenge.
Ne var lan? Ne var?
Yemek yiyeceğim vallahi da akşam.
Afiyet olsun yenge.
Ne yengesi Allah aşkına, var ya bu da önünde gelene yenge diyorsun.
Hatta evlendik geçen. Değil mi? Star. Biz Star'la geçen evlendik. Nikah dairesinde hatta fotoğrafımız falan var.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
İyiyim, sen ne olursun. Dördüncü karın.
Daha ne oğlum? Birinci onlar iki dördüncü olsun.
Bunların ikisi de manyak.
Sen nişan yaptığına göre.
Biri cengirdi.
O ben değilim de yani. Yanlış anlaşıldı.
Ben değil kanka. Senlik bir şey yok. Ay pardon ne kankası.
Ama
Biz evlenmiştik ya.
Şakası güzel değil.
Bu arada kanka bizi sevgili yaptı 2 dakikada.
yenge, yenge bu hiç bu kıza bakmıyor.
Belki de kızlar ona bakmıyordur.
Kadı. Kadı öyle bir şey mi? O ne?
Ya Allah kesin 4 numara çıkarıyor ya. Keşke vallahi dörtlü açmasaydım.
Get in the car.
4 numara.
Yenge yapma.
Yengeme laf atma.
Yenge yapma diyor lan. Oğlum hepiniz yenge veriyorsunuz.
Ya var ya bu da <laughs> 4 numara bana musallat olmuş. Bırakmıyor ya. Silahıyla tutuyor beni.
Sana yemin ederim var ya. Bunlar bizi evlendirecek burada.
Ya kanka bir de benim peşimden geliyor ya, beni sinir ediyor ya. Ben çıkıyorum kanka, bu ne ya?
Yenge çıkma ya.
Sürekli beni rahatsız ediyor.
Efendim?
O zaman bayan bir de yaparsın.
Mide bulandırıcı olmaya başladı, ben çıkıyorum.
Hayır hayır.
Görüşürüz.
Sesini kapat onu.
Çıkma çıkma.
4 numaranın sesini kapat.
4 numara sen alan.
Ya 4 numara. Niye konuşuyorsun ya?
Hakkımız abi ya. Haksız kaldık abi.
<laughs> Lan bu deli lan.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kimi kırdıysak, üzdüysek hepsinden tek tek özür dilerim. İyi akşamlar diliyorum.